ETS2'den merhaba herkese arkadaşlar. Otobüs modundayız. Bugünkü yolculuğumuzu İstanbul Otogarı'ndan Bandırma Otogarı'na yapacağız. Muhammed Önal'ın kardeşimizin yapmış olduğu Onal Turkey Map versiyon 1.0'dayız. Kendisinin eline koluna sağlık tekrardan. Çok güzel bir harita gerçekleştirmiş. Şimdilik yaptığı çalışmasında sadece iki şehirde otogar mevcut. İstanbul ve Bandırma'da. Şimdi biz İstanbul otogarındayız. Buradan Bandırma Otogarı'na geçeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden yolculuğumuza hemen başlayalım. Gece yolculuğumuz olacak. Saatlerimiz 23.13. Evet, hareket etmeye başladık. Bu arada İstanbul Otogarı çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Hem burada kalktığımız yerde peronlar mevcut, hem de burada peronlar mevcut aşağıda. Yani hem üst kısım var hem de alt kısım var. Biz üst kısma park ettik.
İyi seferler.
Gördüğünüz gibi. Hatta ben size şöyle göstereyim sıfır kamerasında. Evet. Burası üst kısım. Gördüğünüz gibi. Otobüsler peronlara yanaşmış, park etmiş. Burası da alt kısım. Otogarı İstanbul'da arkadaşlar Florya sahil tarafına yapmış Muhammed kardeşimiz. Yani ilk başta belki biraz karışık gelebiliyor ama oynadıkça tabii alışıyorsunuz, buluyorsunuz rahatça. Ben tabii tam yerini öğrendim. Haritadan da ben size bir göstereyim istiyorsanız. İstanbul Otogarı tam burada. İstanbul yazısının tam aşağısında, hizasında. Tam bu kısımda. Yani bu kısma navigasyon verirseniz navigasyon sizi otogara yönlendirecektir zaten.
Evet.
Yoruldum ama değdi.
Keyifli bir yolculuk yapmaya başlayalım şimdi. Buradan dönelim. Evet. Navigasyonumuz rotayı verdi. Hatta şu tam vermemiş. Şöyle yapalım biz. Yeni hedef belirle diyelim. Bandırmaya gelelim. Bandırmanın otogarı da buralarda. Burası. Navigasyonu sıfırla diyelim. Bandırma. Otogar şehir içine buradan giriliyor zaten. Otogar da burada. Şimdi güzergah hesaplanıyor diyor. Birazdan rotayı çizer bize. Biz yolumuza devam edelim. Haritada tekrar bakarız. Bazen böyle navigasyonda böyle sorunlar yaşanabiliyor. O haritadan kaynaklı olması lazım. Öyle tahmin ediyorum ben. Sonradan ilerleyince navigasyon düzeliyor. Yani rotayı veriyor sana.
Biz bir haritayı yine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi o kısımda bir sorun var herhalde. Navigasyonu buradan verince düzeldi. İstanbul'dan kalktık. Otogarımızdan kalktık. Gebze'den böyle direkt geçip buradan direkt Bursa'ya geleceğiz. Bursa'dan Bandırma istikametine devam edeceğiz. Evet. Şöyle verelim. Zaten buradan döndük mü burası zaten otogar. Rotayı tam şimdi doğru verdik. Yolumuza devam edebiliriz.
Yollara düşme vakti. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Burası biraz dar yol olduğu için tabii otobüsümüz geçmekte zorlanıyor maalesef.
Evet, gece yolculuğu da gerçekten çok güzel.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet. Burada bir kontroller var. Çevirme.
Soldan devam edin.
Evet. İstanbul'dan Osman Gazi Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Tabelada gördünüz. İstanbul'dan çıkıyoruz. Evet, İstanbul tabelası, bitiş tabelası şimdi göründü. İstanbul'dan çıktık.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Evet. HGS'den geçeceğiz.
Evet, Osman Gazi Köprüsü'nde geldik. Türk bayraklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel yapmış Muhammed kardeşimiz. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. İnşallah haritayı daha güzel ve daha iyi bir şekilde tasarlar. Bu arada Osman Gazi Köprüsü'nde değiştiriyor bildiğim kadarıyla. Bir yeni video paylaşmış. Bu hali de çok güzel. Tabii yeni paylaştığı videoda o hali de güzel gözüküyor.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Evet. Bursa Balıkesir yoluna giriyoruz.
Düz ilerleyin.
Evet. Bursa Balıkesir Çanakkale. Biraz trafik var yollarda. Evet. Bursa il sınırı tabelasını gördük.
Daha evvelden de söylemiştim, ben tekrar söyleyeyim. Şimdi Osman Gazi Köprüsü'nden Bursa'ya giderken normalde Orhan Gazi ve Gemlik ilçeleri vardı. Şimdi oyunda ölçekten yana bir sıkıntı olduğundan dolayı şimdilik Bozüyük, Bilecik Bozüyük yönünden vermiş Muhammed kardeşimiz. Yani şimdi şu anda İnegöl'e geldik.
Düz ilerleyin.
İnegöl'deyiz şimdi biz. Tabii ileride bu düzeltme olabilir mi, olamaz mı? Tabii onu kendisi bir deneyecektir. Evet, İnegöl'den de çıktık. Evet, Bursa'ya da geldik. İnegöl'e, Bursa'ya buradan herkese selamlar olsun. Tabii İstanbul Otogarı'ndan kalktığımız için de İstanbul'da oturan arkadaşlara da selam olsun. Yine HGS'den geçelim.
Evet, bu seyahat yaptığımız boyunca tırlar da bayağı var. Yani bugün bayağı bir araç var yollarda. Olsun, temkinli gideriz. Yavaş gideriz. Dikkatli kullanırız. Evet, ışıklandırmaları da çok güzel yapmış Muhammed. Gerçekten eline koluna sağlık. Çok güzel bir tasarım olmuş. Ben çok beğendim haritayı. Gece daha da güzel bir renk katıyor ışıklarla.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Evet, Bursa Balıkesir Çanakkale. Özür dilerim, Bandırma Balıkesir Çanakkale.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Evet, Bandırma Balıkesir Çanakkale.
Düz ilerleyin.
Evet, buralarda bayağı bir viraj var. Buraları yavaş geçelim. En güzeli.
Çok güzel olmuş. Yeşillikler böyle, ağaçlar. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Gerek ağaçlandırmalar, yeşillikler,
Düz ilerleyin.
gerek ışık efektleri. Evet, Bandırma'ya da geldik. Bandırma'ya da çok selam. Evet, otogara doğru gideceğiz şimdi. Otogarı da göstereceğim ben size.
Soldan çıkışa hazırlanın.
Evet, otogar soldan. Evet.
Soldan çıkın ve sonra sağa dönün.
Otogar Gönen Balıkesir.
Sağa dönün. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Evet. Bandırma Otogarı'nda geldik arkadaşlar. Evet. Peronlar buradan başlıyor. Bir burası var. Bir de ilerisi karşısı var. Yani güzel bir otogar yapmış. Büyük Bandırma'ya. Çok güzel bir otogar yapmış. Eline koluna sağlık Muhammed. Biz dilerseniz şurası boşsa buradaki perona yanaşalım. Şuraya girelim. Evet. Buraya girelim mesela. Evet. Burada bitirelim. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi serbest kameradan da bir bakalım. Evet. Gerçekten çok güzel yapmış gördüğünüz gibi otogarı. Şimdi harita tabii yapım aşamasında olduğu için sadece iki şehirde dediğim gibi otogar var koyabilmiş şu anda. İstanbul ve Bandırma Otogarı. Daha ilerleyen çalışmalarda, yani şimdi bu V1 sürümü, V2 sürümünde muhtemelen diğer şehirlere de otogara ekleyecektir diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bugünkü yolculuğumuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.